Vergi Muhasebeleştirme Tanımları detay. Vergi Muhasebeleştirme Tanımları ekranına geldim. Sol tarafta KDV ÖTV grubu, ortada stopaj muhtasar grubu, sağda ise tevkifat grubu yer almakta. Şimdi bir satış faturasına geçeceğim. Satış faturasında KDV %20 olduğunda 391 01 020, %10 olduğunda 01 010, %1 olduğunda 01001 hesaba muhasebe kaydı atılması gerekiyor. Bakalım öyle mi olmuş? Satış menüsünde satış faturalarını tıkladım. Arıkan Mali Müşavirliğin faturasına tıkladım. Gördüğünüz üzere %20, %10 ve %1'lik KDV satırları var. İşlemler menüsünden muhasebe, muhasebe fişine bastım. Gördüğünüz üzere 391 01 020 %20 hesaplanan KDV, 391 01 010 %10 hesaplanan KDV, 391 01 001 %1 hesaplanan KDV'nin atıldığı hesap olmuş. Böylece vergi muhasebeleştirme tanımları ekranında yapılan tanım geçerli olmuş. Alış faturasında ise KDV 191 01 001 %1 ise %20 KDV 191 01 020 hesabı, %10 KDV'de 191 01 010 hesabı atılacak. Bir alış faturası açacağım. Bakın bunda %20'li 2 satır var. %10 KDV'li 1 satır, %1 KDV'li 1 satır var. %20 olan KDV'ler gruplanacak. Yani 129.000 lira gibi bir %20 KDV oranında muhasebeleştirme işlemi yapılmış olması gerekiyor. Muhasebe menüsünden muhasebe fişine tıklıyorum. Bakın 191 01 020 %20 indirilecek KDV 129.000 lira. 191 01 010 %10 indirilecek KDV 7500 lira. 191 01 001 %1 indirilecek KDV'ye de 200 lira aktarılmış. KDV satırı da 125.000 artı 4.000 129.000 bir satır atılmış. %10'a 7500, %1'e de 200 lira aktarılmış durumda. Şimdi de vergi muhasebeleştirme tanımları ekranındaki stopaj muhtasar kısmına bakalım. Mesela bir satırda 0.21 seçili olsun. Stopaj oranı %20 olacak mı? 360 01 003 hesaba aktarılacak mı? Buna bakacağız. Alış faturalarını tıkladım. Stopajlı alış işlem tipi olan bir fatura örneği gördüm. Onu tıkladım. Şimdi bu stopajlı alış faturasında işlemler menüsünden muhasebe, muhasebe fişini tıkladım. 360 01 003 hesaba 800 lira alacak kaydı atılmış. Yani serbest meslek stopajına gerekli aktarım yapılmış. Zaten %20 KDV'de 191 01 020 hesaba atılıyordu. İndirilen KDV'de borç olarak atılıyordu. Yine alış faturalarında tevkifatlı bir faturaya bakalım. 22 mm pirinç çubuk tevkifatlı. Zaten belge işlem tipimiz de tevkifatlı. %20 KDV 2000 lira. Pirinç çubuk 7/10 tevkifatlıymış. Tevkifat kodu da 218.
%20 KDV olan 2000 liranın %70'i yani 1400 lirada tevkifat olarak hesaplanmış. İşlemler menüsünden muhasebe, muhasebe fişine tıkladım. Gördüğünüz gibi 360 02 710 hesaba 1400 lira aktarılmış durumda. Zaten %20 indirilen KDV 191 01 020 hesap üzerinden 2000 lira olarak kaydedilmiş. 360 02 710 hesap vergi muhasebeleştirme tanımında 7/10 tevkifat için kullanılacak hesap planıydı. Ayrıca malzeme menüsünden malzemelere gelelim. 22 mm pirinç çubuğun muhasebe sekmesindeki alış beyanname kodunun 218 olduğunu, tevkifat oranında 7/10 olduğunu görmüş olduk. Fatura satırında 70 yazmasının sebebi %20 KDV'nin %70'ini ifade ediyor olmasıdır.